Yılbaşı yaklaşırken Milli Piyango biletlerine yönelik ilgi de merak konusu. Vatandaşların yeni yıldan beklentileri de gündemde. Şanlıurfa'da bilet fiyatlarını ve vatandaşların 2026'dan beklentilerini sorduk. Bu yıl bilet aldınız mı?
Bu yıl almadım. Daha önce çok aldım. Bırak ikramiyeyi, amorti bile çıkmadı.
Bu yıl neden almadınız?
Ya ben inanmıyorum yani. Yani şu anda alanlar zaten çıkmıyor. Artık kime çıkıyorsa Allah bilir. Hani ya ikramiye çıkıyor ya da amorti çıkıyor yani. Ama asıl ikramiye kime çıkacak belli değil yani. Belki dağıtıyorlar da belki de dağıtmıyorlardır. Ben inanmıyorum.
İnanmıyorsunuz yani.
Zaten beladır zenginler. Bu oyunlar hep zenginler oynuyor yani. Fakir oynamaz ki. Zaten fakir oynadığı zaman yuvasını dağıtıyor. Hani fakirin bir işi yok ki. Fakir zaten bir umutla bütün parayı yatırıyor. Ondan sonra bir gün parasız geziyor. Zenginler değil. Zengin yatırır, iki katını alır cebine koyar.
Bilet aldınız mı?
Hayır.
Almayı düşünüyor musunuz?
Hayır.
Neden?
Emekli bu şeyine bakıyoruz. İşçiler öldü, çocuklar aç, işten çıkarıldı. Bir emekli paramıza da gözlerini koydular çocuklar.
Fiyatlar cep yakıyor. Tam bilet 800, yarım 400, çeyrek bilet ise 200 lira. Vatandaşın önceliği ise büyük ikramiye değil, ay sonunu getirebilmek.
İlgi var da şimdilik az. Çok değil yani, eskisi gibi kimse inanmıyor. Çeyrek 200, yarım 400, tam 800 liradan başlıyor. Bize her bilet var yani. Uygun bekliyorum yani, şansınızı bir deneyin derim.
Geçen seneyle kıyasladığınız zaman bu seneyle diğer sene arasında herhangi bir fark var mı? Artış mı var, azalış mı var?
Şimdilik konuşmak için erken. Ama değişiyor yani, az. Şimdilik az. Eskisi gibi satış yok yani.
Ya bu sene bile belediye bile az gidiyor, çok gitmiyor yani. Mesela artık çok balon. Mesela bir yarım tam 800 TL, yarım 400 TL, 200 TL. Eskiden bile Delenki de çok satılıyordu ama artık özelleşti az gidiyor, fazla gitmiyor yani.
Vatandaşlardan ilgi nasıl?
Vatandaşlar diyor ki Urfa'da bayi yok, niye yok? Bayi olsaydı daha iyi olur. Mesela biz bilet alırken amortisi kimse almıyor. Esinti yapıyor. Ama bayi olsaydı vatandaş zaten alırdı yani. Mesela Türkiye'nin her tarafında bayi var. Antep'te mesela bizim dediğimizde bayi var. Diyarbakır'da var, Adıyaman'da var, Urfa'da niye bayi yok? Buna onun için çok kişi Urfa'nın biletini almıyor yani.
Kimi vatandaş şansını denemeyi tercih ederken kimisi ise ekonomik koşullar nedeniyle temkinli davranıyor. Ortaya çıkan tablo yeni yıl öncesi beklentilerin ve bilet tercihinin kişiden kişiye değiştiğini gösteriyor.
Sadece ekonomik nedenler değil, inançlar da bilet satışlarını etkiliyor. Birçok Urfalı dini gerekçelerle piyangodan uzak durmayı tercih ediyor.
Hayır, almadım.
Almayı düşünüyor musunuz?
Hayır, düşünmüyorum.
Neden?
Çünkü madem biz İslam'ız, bu da haram, o yüzden almıyorum. Beklentim yok. Türkiye'nin durumu malum.
Yani bütün kurumlarda, kuruluşlarda yolsuzluk, haksızlık, adalet olmadığı bir ülkede hiçbir beklenti olmaz.
Evet, aldım. Aldım, çıkmadı. Geçmişte aldım. Ama aldığıma da pişman oldum. Çünkü haramdır. Alsam da olmayacak. O düşüncedeyim yani.
Fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Hangilerin? Biletler mi?
Bilet fiyatlarını nasıl buluyorsunuz?
Bilet fiyatlarından hiç haberim yok. Almadığım için bilgim de yok.
Urfalıların yeni yıldan asıl beklentisi ise piyango değil, daha fazla iş imkanı ve ekonomik istikrar. Sokaktaki röportajlar net bir gerçeği ortaya koyuyor. Bu yıl Şanlıurfa'da bilet değil, geçim derdi konuşuluyor.